Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gecemiz mübarek olsun. Rabbim şu girdiğimiz son 10 günü hakkıyla ihya etmeyi bizlere nasip etsin. Son 10 gecenin içerisindeyiz. Özellikle tekli gecelerde daha da dikkat etmek lazım. Kadir gecesi olma ihtimali yüksek. Yani ömrün nasıl faydalı olacağı, fani ömür nasıl baki ömür hükmüne geçer? Onunla ilgili 3. lem'a, 3. nükteden okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. 3. nükte. Şu dünyada zamanın fena ve zevali eşyadaki tesiratı gayet muhteliftir. Ve mevcudat ise mütedahil daireler gibi birbiri içinde iken hükümleri zeval noktasında ayrı ayrı oluyor. Nasıl ki saatin saniyelerini sayan dairesi, dakikayı ve saati ve günleri sayan daireleri zahiren birbirine benzer, fakat süratte birbirine muhaliftir. Öyle de insandaki cisim, nefis, kalp, ruh daireleri öyle mütefavittir. Mesela cismin bekası, hayatı, vücudu bulunduğu bir gün, belki bir saat olduğu ve mazi ve müstakbeli madum ve meyyit bulunduğu halde, kalbin hazır günden çok gün evvel, çok gün sonraki zamana kadar daire-i vücudu ve hayatı geniştir. Ruhun hazır günden seneler evvel ve seneler sonraki bir daire-i azime, daire-i hayatına ve vücuduna dahildir. İşte bu istidada binaen hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifeti ilahiye ve muhabbeti Rabbaniye ve ubudiyeti sübhaniye ve marziyat-ı rahmaniye cihetiyle bu dünyadaki fani ömür baki bir ömrü tazammun eder ve ebedi ve baki bir ömrü intac eder ve baki ve layamut bir ömür hükmüne geçer. Aynı dairede dolaşan saniye, saat, dakika hepsinin zeval noktasında hükmü ayrı. Aynı dairede hareket ediyorlar ama değil mi? Birisi aynı noktadan çok hızlı geçerken öbürü daha yavaş, öbürü daha yavaş. Bu şekilde o eşyaya buluşup ayrılması zaman dilimi noktasında birbirinden farklı.
İnsanın da cismi, nefsi, kalbi, ruhu zamanla olan münasebeti ve o zamandan istifadesi birbirinden farklı. Cisim ancak bulunduğu andan keyif alabiliyor, lezzet alabiliyor veya elem alabiliyor. Onun daire-i hayatı bulunduğu an. Çok dar bir alanda hükmedebiliyor veya o hayattan lezzet alabiliyor. Ama ruh, kalp, daire-i hayatı çok geniş. Şimdi sen diyelim ki 10 sene önce yediğin bir yemekten bugün lezzet alabilir misin? Alamazsın yani. 100 sene önce bir manzara görmüş olsan o manzaradan bir lezzet alabilir misin? Alamazsın. İşittiğin güzel bir sesten, hoşlandığın güzel bir sadadan yıllar önce işitmişsin. Bugün onun bir esprisi kalmamıştır. Cismaniyet böyle. Ama değil mi? Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 1400 sene önce yaşamış. Hiç görmemişiz. Onu sevebiliyoruz. Kalbimizin böyle bir alanı var. Sahabe efendilerimizden değil mi? Kalbimizle onlarla münasebetleri var. O günkü güzel hatırat hatırlandığında Peygamberimiz ve sahabeler arasında olan o güzel münasebetler, tatlı hatıralar, ibretlik hadiseler değil mi? O günden bize ne yapıyor? Keyif ve lezzet veriyor. Veya ilim. Aklın yine geniş. O gün Efendimizin söylediği bir sözü bugün akılla merak edip öğrensen bundan aklın zevk alıyor. Ruhun daire hayatı daha da geniş. Cennet, cehennem. Geçmiş ve gelecekten de keyifler, lezzetler alıyor. Daha da ötesi. Cenneti hayal edip oturduğumuz yerden ümit edip keyif alabiliyoruz. Ruhun dereceyi hayatı daha geniş. Üstad Hazretleri bundan dolayı ne diyor? Cismaniyetten çık, hayvaniyetten kurtul, ruh ve kalbin dereceyi hayatına gir diyor. Ruh ve kalbin daire-i hayatı. Veya hakiki ve elemsiz lezzet yalnız imanda ve iman hakikatları dairesinde bulunur diyor. Her yani dünyevi şeyin, nefsi şeyin, lezzetlerin arkasında bir zeval izi var. Zevalin de insan üstünde olumsuz bir tesiri var yani. Şimdi yıllar önce bir programa gitmişiz. Mesela bir okuma programına gittik. Orada çok güzel istifade ettik. Güzel şeyler öğrendik. Güzel dostluklar edindik. Onu hatırladığımızda üzülmüyoruz. Lezzet bırakıyor. Ruhta bir lezzet irsiyet bırakıyor.
Ama çok lezzetli bir yemek yedin bir yerde. Ondan sonra o yemekten yiyemedin. Ne diyorsun? Ya tadı damağımda ama bir daha öyle bir şey yemedim. Hasret çekiyorsun. Zevalinden gelen bir elem var çünkü. İnsan işte fani hayatını, bakalım burada konu şu. Hayatı kalbi ve ruhiye medar olan marifeti ilahiye ve muhabbet-i Rabbaniye ve ubudiyet-i subhaniye ve marziyet-i rahmaniye cihetinde bu dünyadaki fani ömür, baki bir ömrü tazammun ediyor, içine alıyor. Buna en somut örnek yine Risale-i Nur'dan. Ne diyor Üstad Hazretleri? Burada bir elma yersin, elhamdülillah dersin, orada elhamdülillah yersin diyor. Çünkü o elma üzerinde söylediğin elhamdülillah kelimesi cennette baki bir elma ağacı olur. Ondan ebedi istifade edersin. Bak, marifeti ilahiye, muhabbeti Rabbaniye, ubudiyeti sübhaniye, marziyat-ı rahmaniye cihetiyle. O elma üzerinde söylediğin elhamdülillah kelimesi bunlara bakıyor. Bir, Allah'ın razı olacağı bir şey. Marifet ilahiye bakıyor, Allah'ı onda tanıdın. Muhabbeti Rabbaniye'ye bakıyor. Allah'ı sevdin, mün'ime gittin inamdan. Sonra ubudiyet ettin, ibadet ettin. İşte hani ed-dünya mezra'atul ahire hadisi şerifi de ona bakıyor. Dünya ahiretin tarlası. Şimdi adam tarlaya bir ton buğday ekiyor. Ne bekliyor oradan? 5 ton, 10 ton ya da 20 ton buğday bekliyor. Bunun içinde bu var diyor. Bak. Bunun içinde bu var. Yani 20 tonu 10 tonu ihtiva ediyor tohum. İçine almış. İşte şu fani hayattaki Allah'ın rızasına, ondan sonra ubudiyet sübhaniye, marifet-i ilahiye bakan her bir amelimiz veya orada geçirdiğimiz zaman ebedi hayatta ebedi neticeler veriyor. Şu fani ömür baki bir ömür hükmüne geçiyor. Hülasa olarak. Şimdi daha da güzelini Üstad söyleyecek. Her söz güzel. Evet, baki hakikinin muhabbet, marifet, rızası yolunda bir saniye bir senedir. Şu berekete bakar mısın? Onun uğrunda, yolunda bir saniye bir sene. Eğer onun yolunda olmazsa bir sene bir saniyedir. Fani olup gidiyor. Belki onun yolunda bir sene layemuttur, çok senelerdir. Ve dünya cihetinde ehli gafletin 100 senesi bir saniye hükmüne geçer. Meşhur böyle bir söz var ki sinetul firagi senetun ve senetul visali sine.
Yani firakın bir saniyesi bir sene kadar uzundur. Yani ayrılığın bir saniyesi bir sene kadar uzun. Ve visalin, yani kavuşmanın bir senesi bir saniye kadar kısadır. Meşhur bir söz. Şimdi askerlik yapanlar bilirler, terhis zamanı böyle son günler, son 3-5 gün hele <laughs> şafak işte 3, şafak 2, hele son gün artık saate bakarsın ya bu saat durmuş mu? Allah Allah. Bakıyorum yine aynı yerinde duruyor. Zaman geçmiyor. Niye? Gurbettesin, firaktasın, ahbaplarından, anne babandan ayrısın. O hasretle o ayrılığın bir saniyesi bir sene gibi geliyor. Ama anne baban memlekette, kardeşlerin orada, sen tek gurbettesin, bayramda gittin. Kavuştun, böyle neşeli bir ortam, muhabbet. 5 gün, 10 gün bir geçiyor. Ya Allah Allah, bir saniye gibi ya, daha dün geldik, bugün yolcuyuz. Nasıl hızlı geçiyor? Zamanın demek ki eşya üzerindeki veya hadiseler üzerindeki tesiri farklı farklı. Üstad bunu başka bir şekilde söylüyor şimdi. Ben bu fıkranın bütün bütün aksine diyorum ki visal, yani Baki Zülcelal'in rızası dairesinde liveçhillah bir saniye visal değil yalnız böyle bir sene, belki daimi bir pencereyi visaldir. Gaflet ve dalalet firakı içinde değil bir sene, belki 1000 sene bir saniye hükmündedir. Yani Allah'ın rızası dairesinde olan o kavuşma, yani zamanımızı ibadetle buluşturduğumuz an, Allah'ın razı olduğu şeylerle buluşturduğumuz an veya marifetiyle buluşturduğumuz an, o kavuşma o kadar geniş oluyor ki öbüründe neydi? Visal çok kısaydı. Bundaki visal çok uzun seneler hükmünde. Çünkü baki neticeler verecek. Ama gaflet ve dalaletle geçen zamanlar ne kadar kıymetsiz ve bereketsiz oluyor. O sözden daha meşhur şu söz var. Erdul felati ma'al a'dai fincan. Samul hiyati ma'al ahbabi meydan. Hükmümüzü teyit ediyor. Yani dostlarla ne diyor burada?
Dostlarla geçen, düşmanla beraber sahra bir fincan kadar dardır. Ahbapla beraber iğne deliği bir meydan kadar geniştir. Sevmediğin insanla yan yana durduğun <laughs> zaman geniş bir ortamda da olsan orası sana dar gelir. Değil mi? Ama ahbabın, dostun yanındaysa ne kadar dar bir yerde de olsan orası sana sahra gibi geniş gelir. Bakın Üstad Hazretleri, talebeleri hapishanelerde ömür geçirmişler. Çok çile çekmişler ama oralar onlara nasıl gelmiş? Saray gibi, Medrese-i Yusufiye demişler. Onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa saraylardadır, bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır. Bu da bu hükmü teyit ediyor. Meşhur evvelki sözün sahih bir manası budur. Fani mevcudatın visali madem fanidir, ne kadar uzun da olsa yine kısa hükmündedir. Senesi bir saniye gibi geçer, hasretli bir hayal ve esefli bir rüya olur. Bekayı isteyen kalbi insani bir sene visalde yalnız bir saniyecekte ancak zerre gibi bir zevkini alabilir. Firak ise saniyesi bir sene değil senelerdir. Çünkü firakın meydanı geniştir. Firakın meydanı geniş. Niye? Çünkü Üstad bir yere diyor ki bir firak, ayrılık başka firakları da ihtar eder diyor. Şimdi sen sevdiğin birisinden ayrıldın. Bir hüzün bastı seni. Üzüldün ama bir taraftan şunu düşünürsün. Bu sevdiğimden ayrıldığım gibi bütün sevdiklerimden de ayrılacağım. Bu endişe var ya, o kadar genişliyor ki. Bizim bir arkadaşımız var diyor, memlekete gidiyorum. Kardeşlerim falan hep buluşuyoruz bayramda, annem babam. Annem diyor hemen ağlamaya başlıyor. Anne niye ağlıyorsun? Bak sevinmen lazım. Herkes bir araya geldi. Mutlu olman lazım. İyi de oğlum diyor, siz bir hafta sonra geri gideceksiniz. Hemen bak firak hatıra geliyor. Firakın daire-i hayatı geniş. Meydanı geniş. Bekayı isteyen bir kalbe firak çendan bir saniyede olsa seneler kadar tahribat yapar. Seneler kadar tahribat yapar. Çünkü hadsiz firakları ihtar eder, hatırlatır. Maddi ve süfli muhabbetler için bütün mazi ve müstakbel firakla doludur. Adam tam lezzet alacak dünyevi bir şeyden. Onu tam tadarken onun biteceği aklına geliyor. Tekrardan onun biteceği, mahrum kalacağı, bir daha o lezzet eline geçecek mi, geçmeyecek mi?
Daha lezzet başlamadan biteceği hatırına geliyor. Bakın dünyevi şeylerde lezzet yok denecek kadar az. O gelen zeval elemi, değil mi? O telaki lezzetinden ağır oluyor. Şu mesele münasebetiyle deriz. Şimdi madem böyle her maddi ondan sonra nefsi keyif veren şeyler, lezzetler fani ve içerisinde firak var. Firak da hadsiz firakları ihtar ettiği için bizde böyle yaralar açıyor. Ömür de fani, değil mi? Heba olup gidiyor. İşte o zaman Üstad şöyle bir hitapta bulunuyor. Ey insanlar! Fani, kısa, faydasız ömrünüzü baki, uzun, faydalı, meyvedar yapmak ister misiniz? Bize bir soru. Ömür fani ve kısa. Hem de faydasız gidiyor. Bunu insan uzun, faydalı yapmak istemez mi? Madem istemek insaniyetin iktizasıdır, baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Baki hakikinin yoluna sarf ediniz. Çünkü bakiye müteveccih olan şey bekanın cilvesine mazhar olur. Şimdi neye benziyor? Aynamızı güneşe çevirirsek güneşi içerisine alır değil mi? Güneşin cilvesi onda tezahür eder. Kendimize çevirsek kendimizi gösterir. Neye çevirirsek? İşte ömrümüzün yüzünü dünyaya çevirirsek dünya fani ya. O da fani olur gider. Ama bekaya çevirirsek, baki hakiki olan Allah'a çevirirsek o ömrün yönünü, o zaman o ömür ne yapıyor? Baki oluyor, baki neticeler veriyor. Madem her insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bekaya aşıktır. İnsan bekaya aşıktır. Üstad diyor, küçüklüğümde kendimden sordum. Sana 1 milyon sene bir ömür. Zevk-i safa, yani elemsiz bir ömür. 1 milyon sene. Sonunda hiç yok olacaksın. Veya meşakkatli bir hayat ama sonsuz. Baktım diyor, birincisinden feryat edip ikincisini arzu etti. Cehennem de olsa beka isterim dedi. İnsan bekaya aşık. Bakın, fani olan, geçici olan şeylere insan bağlanamıyor. Kısa süreli. Mesela Acemi Birliği vardı eskiden, Usta Birliği vardı.
Acemi Birliği'nden kaç tane arkadaşınız var görüştüğünüz? Yok. Niye? Kısa süre 2-3 ay beraber kalacağım. Ne bununla da yani muhabbet edeceğim diyorsun. Ama Usta Birliği'nde uzun zaman olduğu için muhabbetini ona göre ayarlıyorsun. Uzun süre beraberiz. Değil mi? Herkes bak tasdik ediyor. İşte insan bu yani lezzet noktasında, muhabbet noktasında üstünde bir beka tasavvur etmezse, tevehhüm etmezse onu sevemiyor, bağlanamıyor. Ve madem bu fani ömrü baki bir ömre tebdil eden bir çare var ve madem çok uzun bir ömür hükmüne geçirmek mümkündür, elbette insaniyeti sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve o imkanı bil fiile çevirmeye çalışacak ve tevfiki hareket edecek. O çareyi arayacak. Madem bu fani ömür elimden çıkıp gidecek, ne yapmalıyım ki bu ömür bana ebedi fayda versin? Baki bir ömür hükmüne geçsin. Çare nedir? İşte o çare budur. Allah için işleyiniz. Allah için görüşünüz. Allah için çalışınız. Lillah, li vechillah, li eclillah rızası dairesinde hareket ediniz. O vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçer. Bundan daha güzel bir şey var mı? Allah için işlemek. Allah için görüşmek. Buraya niçin geldik? Niçin görüşüyoruz? Allah için. O kadar kıymetli ki Cenab-ı Hak ne diyor? Hablullahu cemi'an. Allah'ın ipine hep birlikte sımsıkı sarılın diyor. Hep birlikte. Cuma namazı niye cemaatle kılınması farz? Hep bir olmamızı, beraber görüşmemizi istiyor. Hac bir buluşma. Bütün İslam, değil mi? Müslümanlar orada toplanıyor. Buluş, tanış, kaynaş. Ben sizi kabile kabile yarattım. Ta ki birbirinizi tanıyasınız diye. Yoksa düşmanlık edesiniz diye değil. Hep bunlar bunun için. Değil mi? Cemaatte rahmet var. Niye namazda cemaatte kıldığımız zaman 27 kat daha sevap var? Değil mi? Arkasında imamın biz sure de okumuyoruz Hanefiler. Fazilet noktasından daha az olması lazım. Değil mi? Daha az dilimiz çalışıyor. İmam okuyor ama bak 27 kat daha faziletli. İşte Allah için görüşmek, buluşmak. Hep teşvikler buna. Ramazan'da oruç.
İftarlarda buluşma, teravihlerde buluşma, sohbetlerde buluşma, akrabalar arasında buluşmalar. Elhamdülillah. Hep bu mana. Allah için görüşmek. Allah için çalışmak. İşte böyle yaparsanız diyor, liyeveçillah, lieclillah rızası dairesinde hareket ederseniz, o vakit sizin ömrünüzün dakikaları seneler hükmüne geçiyor. Her bir dakika bir sene hükmünde. Hastalar Risalesinde de var. Değil mi? Hastalıkla geçen bir zaman Allah'tan şekva etmemek şartıyla her bir saati bir gün ibadet hükmüne geçebilir. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların bir dakikası bir sene ibadet hükmüne geçebilir diyor. Böyle bereketli, böyle kıymetli. Bu hakikate işareten Leyle-i Kadir gibi bir tek gece 80 küsür seneden ibaret olan 1000 ay hükmünde olduğunu nasıl Kur'an gösteriyor. Allah bak bu zamanın bereketli olduğunu bize çok yerde bildiriyor. Kadir Gecesi. Şu anda bugün de Kadir Gecesi olabilir. Tek gecelerdeyiz. Bugün de tek gece. Cenab-ı Hak o Kadir Gecesi'ni yakalayıp ihya edebilmeyi nasip etsin. 1000 aydan daha hayırlı ya. 80 küsür sene ibadet sevabı kazanabiliriz. Bu bugün olduğu gibi bir insan 10 sene yakalasa, son 10 geceleri özellikle ihya etse, yakalasa Kadir Gecesi'ni, değil mi? 800 sene ibadet etmiş gibi sevap kazanabilir. Eski ümmetlerin, değil mi, uzun ömürlülerdi. Ama Efendimizin ümmetine de böyle hususi bereketli zamanlar Allah ihsan etmiş. Rabbim bu ihsanlardan, bu nimetlerden faydalanmayı nasip etsin. Hem bu hakikate işareten ehli velayet ve hakikat beyninde bir düsturu muhakkak olan bastı zaman sırrıyla çok seneler hükmünde olan birkaç dakikalık zamanı miraç bu hakikatin vücudunu ispat eder ve bilfiil vukuunu gösteriyor. Efendimiz o hadise miraca gidiyor, geliyor. Daha yatağı sıcak. Miracın birkaç saat müddeti binler seneler hükmünde vüs'ati ve hatası ve uzunluğu vardır. Çünkü o miraç yoluyla beka alemine girdi. Beka aleminin birkaç dakikası şu dünyanın binler senesini tazammun etmiştir. Hem şu hakikate bina edilen beynel evliya kesretle vuku bulmuş olan bastı zaman hadiseleridir. Zamanın genişlemesi. Bazı evliya bir dakikada bir günlük işi görmüş. Bazıları bir saatte bir sene vazifesini yapmış. Bazıları bir dakikada bir hatme-i Kur'ani'yi okumuş.
Bir dakikada bir Kur'an'ı hatmetmiş. Rivayet edip ihbar ediyorlar. Böyle ehli hak ve sıdk bilerek kizbe elbette tenezzül etmezler. Bilerek bunlar yalan söylemezler. Hem o derece hadsiz ve kesretli bir tevatürle bastı zaman hakikatini aynen müşahede ettikleri medar şüphe olamaz. Yine şu ayetler. Galu gale gailun minhum kem lebistum galu lebisna yevmen ev ba'de yevm ayeti. İçlerinden söze başlayan biri bu halde ne kadar kaldık diye sordu. Bir gün yahut daha az dediler. Ashab-ı Kehf 309 sene uyuyorlar. Uyandıklarında ne diyorlar? Bir gün ya da daha <laughs> az kaldık herhalde diyorlar burada. Onlara o kadar gelmiş o 300 sene bir gün gibi. Yine وَلَبِثُوا ف۪ي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِئَةٍ سِن۪ينَ وَازْدَادُوا تِسْعَ ayeti taz zamanı gösterdiği gibi. Onlar mağaralarında 300 yıl kaldılar. Buna 9 yıl daha kattılar. Ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimme te'uddun ayeti de bastı zamanı gösteriyor. Rabbinin katında bir gün sizin hesabınıza göre 1000 yıl gibidir. Evet. Şu bastı zaman herkesçe musaddak bir nevi rüyada görünüyor. Bazen bir dakikada insanın gördüğü rüyayı, geçirdiği ahvali, konuştuğu sözleri, gördüğü lezzetleri veya çektiği elemleri görmek için yakaza aleminde bir gün, belki binler günler lazımdır. Rüyamda diyor Kabe'deydim diyor. Kabe'ye gitse ne kadar <laughs> zamanda gider? Oradan şunu yaptım, bunu yaptım anlatıyor. Bir senede yapılamayacak işler birkaç saniyede oluyor. Elhasıl insan çendan fanidir. Fakat beka için yaratılmış, halk edilmiş ve baki bir zatın aynası olarak yaratılmış ve baki meyveleri verecek işleri görmekle tavzif edilmiş ve baki bir zatın baki esmasının cilvelerine ve nakışlarına medar olacak bir suret verilmiş. Öyle ise, son bitiriyoruz, öyle ise böyle bir insanın hakiki vazifesi ve saadeti bütün cihazatı ve bütün istidadıyla o baki sermedinin daire-i marziyatında esmasına yapışıp ebed yolunda o bakiye müteveccih olup gitmektir.
Doğru, faniyiz. Bu dünya fani. Fakat baki bir hayat bizi bekliyor. Bize verilen cihazatla, evet, istidatlarla onun yolunda, onun rızası dairesinde çalışırsa insan, o zaman bekaya mazhar oluyor. Hayat-ı ebediyede saadet-i dareyne mazhar oluyor. Lisanı ya baki entel baki dediği gibi kalbi, ruhu, aklı, bütün netaifi huvel baki, huvel ezeliyyül ebediyyu, huvel sermediyyu, huvel daimu, huvel matlub, huvel mahbub, huvel maksud, huvel ma'bud demeli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.